Aman ne oldu? Ne yaptınız böyle burada?
Her herkes iyi mi? Herkes iyi mi?
Bir saniye, bir saniye. Beyler bir izin verin.
Ben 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 yaralandım doktor bey.
Bir saniye bir şu ağır yaralılara müdahale edeyim.
Ulo. Aa, Muzaffer Baş falan burada. Toronto Ahmet burada.
Geçmiş olsun komiserim.
Fatih abi.
Siz tek miydiniz? Başka memur arkadaşımız var mıydı burada?
Fa- Fatih abi iyi misin Fatih abi?
Var. Bir tane daha memur arkadaşımız olmalı.
Şu mu acaba?
Geçmiş olsun Fatma.
Geçmiş olsun.
Hemşerim bu araç senin mi?
Komiserim, memur arkadaşınızın ihbarını ben göremedim acaba.
Benim benim.
Bir bilginiz var mı?
Bunu tamir et ya. Ne olmuş buna böyle?
Geçmiş olsun başkan.
Ee, sanırım enkaz altında kaldı.
Ya yedek lastik var mı? Çıkar mısın?
Aa, aa ne oluyor burada?
Yedek lastik var mı? Yedek lastik var mı?
Aa ne olmuş burada?
Oo. Katliam oldu. Katliam Bahadır.
Abi ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Komiserim ne oldu burada?
Bir araba kullanmayı öğrenin amına koyayım.
Çok çok fena şeyler oldu.
Kardeşim önüme atlıyorsun, ben mi suçlu oluyorum?
Komiserim, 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 komiserim.
Beyler kullanacağınız uçağı ya.
Geçmiş olsun.
Evet.
Ee, ya şey benim arabamın lastikleri patladı da sizde yedek lastik var mı?
E, Olumsuz, doktor beye sorarsanız belki onda var.
Fatih abimi kurtarın Fatih abi.
E, o, o zaman arabamı çeker misiniz? Ben otoparktan alırım. Arabamı çekin.
Doktor amca adamsın.
Arabamı çekin.
Uhu ya, herkes yığılmış ya.
Polis bey.
Ya memur bey bir şey sorabilir miyim ben?
Memur Bey.
Geçmiş olsun.
Fatih abim
Çeker misin arabamı?
Fatih abimi de kaldır.
Şuraya bak ya, ortalık ne olmuş ya.
Memur Bey, benim araç çekildi de aracı bulamıyorum. Nerede?
Memur Bey.
Otoparkta otoparkta.
Paramı verir
Ne olmuş burada ya? Ne olmuş burada? Vahşet ya.
Kaval otoparkı.
Bu Kaval otoparkı.
Ya memur bey, arabamı çeker misiniz? Teşekkürler.
Sen kaç yaşındasın ya? Ah, birisi çocuğunu kaybetmiş. Memur Bey. Çocuk ailesini kaybetmiş galiba.
Geçmiş olsun.
Polis amca. E, polis amca uçak patladı. Yardımın için uzaktan Arkadaşlarımla ben telefonla e, yani telefon değil, tabletle bilgisayarı alacağız.
Çok teşekkürler ya.
Bize yardım eder misin? Bir milyon yardım.
Geçmiş olsun.
Ya susuzluktan öldüm ya, teşekkür ederim.
Çünkü bir yandan telsizden konuşmalar geçiyor.
Memur Bey, ara, e,
Oo Muzaffer Baş Bey, nasılsınız?
E, uzaktan eğitim için tablet alacakmış galiba.
Eyvallah, eyvallah.
Parası da yokmuş.
Sormalı.
Bir yardım eder misin?
Gel sana tablet parası vereyim,
İyidir ya, polislerle çok fena mevzular yaşadım.
Ne oldu burada ya böyle?
Sen Memati Baş'ı tanıyor musun Muzaffer?
Geçmiş olsun.
Memati Baş mı? Mafya değil mi o?
Evet. Ne?
Doktor Bey bir şey sorabilir miyim?
Bir saniye beyefendi.
Aynen. Benim kankam.
Şimdi şunu söyleyeyim, şöyle bir açıklama yapayım. Her duyduğunuza inanmayın.
Aynen.
Her gördüğünüze inanın.
İnanmayın. İnanmayın.
İnanın. İnanın.
Ben inanıyorum mesela.
Ben inanmıyorum.
Oğlum şimdi birisi yalan söyler, malan söyler. Hiç onları takmayın ama kendiniz görün.
Geçmiş olsun.
Bak şu.
Kim
Sen, sen, sensin yalancı ya.
Bak.
Evet.
Çıkar göster.
Kahpe.
Çıkar göster.
Yeni doktorlar hizmete ne zaman başlar? Alın ne zaman yani?
Bir bilgim yok beyefendi diyorsun.
Ah!
Allah.
Hayvan herif.
Bacağım.
Sakin sakin sakin.
Hayvan herif, hayvan.
Oh, oh.
Ya sen benim kardeşimi nasıl edersin?
Dur dur çık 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 oradan çık çık.
Oh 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 oh.
Beyler, beyler benim kelepçem vardı.
Beyefendi bir çekin arkadaşın üstüne.
Bulamıyorum.
Sen az önce bana silah mı gösterdin sen az önce?
Hayvan oğlu hayvan.
Ben mi yanlış? Memur Bey! Memur Bey!
Arabanın altına gidiyorum, arabanın altına.
Silah, silah.
Ya bu devletin polisi nerede devletin polisi?
Nereye, <laughs> nereye kaydın gitti?
Aa, gelin abla. Gelin abla beni kurtar. Kaldırımlara doğru gidiveriyorum ya.
Bu doktor hiçbir şeyden anlamıyor baksana.
Değil mi değil mi? Aynen.
Aha arabanın içine girdim lan.
Bir dakika, bir isim geçti, ne oldu?
Beyefendi bir saniye.
Lan ben neredeyim? Ha?
Çıktınız mı?
Kim benden bahsetti?
Gelin abla.
Çıktı çıktı. Harbi mi?
Benden bahsedene sert yorum yapacağım.
Gelin abla ne yapıyorsun? Aa Toronto Ahmet. Fatih abi sen misin?
Alma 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 alma. Ceylan alma.
Toronto Ahmet.
Evet bendim.
Buyur buyur.
Toronto Ahmet gelsene.
Ya bu çocuğun ailesi nerede bu çocuğun ya?
Fatih abinin kardeşi misin sen?
Ya kelepçesi olan yok mu ya?
Evet. Anlamıyorum. Gelme.
Kelepçe lazım bana. Kelepçe kelepçe.
Kelepçesi kardeşim, sen polis misin sen?
Söyle şimdi.
Polis misin?
Ya ne polisi, bir dakika. Sen benim fantezimle dalga geçemezsin. Çabuk özür dile.
Ne için yardım
Çabuk özür dile.
Sen özür diledi. Sen az önce bana silah çekmedin mi burada? Ben mi gördüm?
Hangi silah?
He, ederim ederim ben de ediyorum.
Hangi silah? Ne demek Hangi silah?
Efendim?
Neyse çok şükür hallettik.
Ederim ederim. Ben gideyim bir çanta falan alayım.
Kapıyı aç.
Tebrik ederim öğretmenim.
Lan bak bak. Seyredin beni. Bir tane kelepçe alıp geliyorum. Hemen şurayı çözüyorum.
Ne diyeceğim? Birini al bunu yerim.
Anne olur musun?
Kimi hazırlıyorsun?
Doktor doktor.
Efendim.
Hayrına bir çörek ver ya. Bayılacağım şimdi buraya.
Hayrına.
Bayılıyorum sanki bir şey oluyor bana böyle. Su bir çörek. Bayılıyorum sanki. Şimdi gideceğim de ben sana geri getiririm. Thank you.
Senin ilacın bende.
Sen şöyle buyur. <laughs> Hadi dikkat edin kendinize.
Senin ilacın da belediyede.
Abi para biraz para.
Gel gel bana o ilaçlar ver bakayım.
Gel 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 bana gel bana gel bana gel bana.
Nasıl o ilaç?
Para abicim biraz para abi.
Bir araba açıp bana hemen.
Uzaktan eğitim.